Evet, merhaba dostlar. Bulgaristan'ın Burgas şehrindeyiz. Harika bir şehir burası. Deniziyle ve bu parkıyla, işte gördüğünüz bu parkıyla meşhur bir kenti Bulgaristan'ın. Denizin diğer tarafında Rusya var. Efendime söyleyeyim, biz bu Daskotna'da, Daskotna köyünde cami açılışına gidiyoruz. Orada Mevlid-i Şerif okunacak. Çok değerli misafirler gelecek. Efendim. Geçerken de Burgaz'dan da boş geçmek olmazdı. Biraz dolaşalım dedik. Efendim, size buradan görüntüler arz etmek istedik. Küçük bir melodik hediyeyle, manzarayla size veda edelim. Seni sevmek, sana yanmak, senin olmak dileğim. Bu elemler yeter artık, beni üzme, beni üzme, beni üzme meleğim.